Şok Market 29 Kasım 5 Aralık. Kadın ve erkek terlik çeşitleri 80 lira. Pilli alev efektli mum 4 adet 50 lira. Ay yıldız ışık zinciri 70 lira. Solar ışıldak ve acil durum lambası 199 lira. Şarjlı masa lambası 249 lira. Dinozor çocuk odası gece lambası 199 lira. Erkek balıkçı bere 55 lira. Erkek polar boyunluk bere 55 lira. Havlu çorap 22 lira. Kadın ev botu 100 lira. Kadın kürklü terlik 125 lira. Kadın bere çeşitleri 55 lira. Çizgili ve basic bere 55 lira. Pamuklu tek kişilik battaniye 165 lira. Dokuma halı 160 santime 230 santim 799 lira. Pamuklu çift kişilik battaniye 185 lira. Çift kişilik yorgan 699 lira.